Teravih namazı Ramazan ayına mahsus, oruç mevsimine mahsus bir namazdır. Önemli bir namazdır. Zaman zaman bir takım alimlerimiz, muasır yani güncel alimlerimiz, biraz da modernist alimlerimiz hafife alırlar ama ben şahsen kendi hayatım adına şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bizim ibadet bilincimiz teravih namazlarıyla şekillenir. Çocuklar için ayrıca bir neşe kaynağıdır teravih namazları. Ramazan öyle olmalıdır. Yani büyükler aslında bir takım ibadetleri çocuklar için daha neşeli hale getirmenin hesabını ve endişesini de taşımalıdırlar. Ben kendi adıma birçok duayı o çocuk yaşlarımda teravih namazlarında öğrendim. Çünkü teravih namazları uzunca bir namaz olduğu için birçok dualar, özellikle namaz suresi diye bildiğimiz Kur'an-ı Kerim'in son 10 suresi orada tekrar edilir. Biz de şimdi teravih namazlarını kıldırırken ilk 10 rekatını Kur'an'dan başka ayetlerle, son 10 rekatını da Kur'an'ın son 10 suresiyle kıldırıyoruz ki bunu bilinçli olarak yapıyoruz. İnsanlara ezberletme amacına yönelik. Veyahut da ezberledikleri şeylerde hatalar varsa onları düzeltme amacına yönelik. Yani teravih namazının yanlış bilinen bazı duaları düzeltme gibi, yanlış bilinen bazı sureleri düzeltme veyahut da bilinmeyen şeyleri ezberletme gibi de bir önemi vardır. İşte Hazreti Peygamber'in hayatında birkaç defa kıldığı, işte 8 rekat kıldığı şeklinde farklı şeyler var ama Hazreti Ömer devrinde sistematik hale getirilmiş ve cemaatle kılınan bir namaz olmuştur. Nafile namazlar da cemaatle kılınabilir. Yani özellikle Ramazan ayında sağlık açısından da çok büyük önemi olduğunu düşünüyorum ben. Ve bizim toplumumuzda teravih namazlarına katılma diye de bir gelenek ve hassasiyet gelişmiştir. Bu da çok güzel bir şey. Yani belki diğer namazlarda çok fazla cemaate katılmayan insanlar teravih namazlarında katılırlar. Bu da güzel bir şey. Yani çocukların da yanlarına almak suretiyle gelirler daha çok. Yani gençlere, çocuklara ibadet duygusu, cami sevgisi verilmesi bakımından da teravih namazları önem arz ediyor.